Merhabalar arkadaşlar. Bayağı zaman oldu. Bana kızsanız haklısınız. Ama benim de haklı nedenlerim var biraz. Bu olmadığım dönemde bir evlilik gerçekleştirdim. Biraz koşturmacam oldu. İşlerim vardı. Eğitim hayatımla alakalı koşturmalarım oldu. Sizi biraz ihmal ettim. Burada bir takım şeylerden bahsedeceğim bugün ama net bir konudan ziyade eğitim hayatının işleyişiyle alakalı ve motivasyonla alakalı birkaç şeye değineceğim. Burada eğitmenlik yapmanın en önemli nedenlerinden birisinin, yani iyi bir eğitmen olmanın en önemli nedenlerinden birisinin motivasyon olduğunu düşünüyorum. Yani motive edilmiş bir eğitmenin çok daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Nasıl? Eğer eğitmen bir öğrenciye bilgisini aktardıysa ve aktardıktan sonra bilgiyi alan öğrenci maksimum performansta yetenek sergilediyse eğitmen bundan motive olur. Sanki bir ressamın yaptığı bir tablo gibi ona bakıp mutlu olur. Türkiye'de tabii bu durumlar biraz farklı. Siz iyi bir öğrenci yetiştirdiğinizde öğrencinin ilk işi genelde kendisiyle sizi kıyaslamak oluyor, eğitmeniyle kıyaslamak oluyor. Saygı eksikliği mevcut ama biraz daha bunu insanlara yedirmeye çalışıyoruz. Yani eğitmenin iyi olanının kendi kalitesinde öğrenci yetiştirebileceğini göstermeye çalışıyoruz. Bu da oturur umarım bir gün ülkemizde. Velhasıl öğrenci iyi olduğunda eğitmen bundan haz alarak eğitim vermekte daha da ileriye gidebilir. Yani zor bir öğrenci geldiğinde bile farklı bir yöntemle giderek o öğrenciyi maksimum performansa ulaştırabilir. Zor ise neye göre ve kime göre değişir? Nedir? Potansiyeli çok yüksek bir öğrenci vardır. Azmi, yapma isteği, beynin çalışma şekliyle ama antrenmanlarda performansını ve potansiyelini sergileyemiyordur. Bunun bazı nedenleri var. Koordinasyon bunlardan bir tanesi. Antrenman ihmali ve geride kalma bunlardan bir tanesi. Varsa bir obezite ve hareket limitliliği bunlardan bir tanesi. Temeli oturmadan ilerlemişse ilerleyen dönemlerdeki teknik bozukluklar bunlardan bir tanesi ve benzeri gibi nedenler sıralanır gider. Ama Öğrencide bir potansiyel varsa ve bu potansiyeli eğitmen farklı yöntemler işleyerek, yani farklı yöntemlerle giderek onu çıkartabiliyorsa o eğitmen iyi bir eğitmendir ve çıkarttığında da aldığı motivasyonla daha da iyi olmak için çaba sarf edecektir. İnsanlar genelde tatlı cümleler kurarak ya da eğitmene övgüler yağdırarak onu motive edebileceğini düşünür. Ama gerçek şudur ki öğrencilerin kalitesi ve iyi oluşu aslında eğitmeni motive eden şeydir. Yani eğitmen daha iyi olabilmesi için, eğitmenin daha iyi olabilmesi için öğrencilerin daha iyi olabilmesi gerekiyor. Bu eğitmenlerin motive kaynağıdır. En azından benim bildiğim dövüş sporlarında, dövüş eğitmenlerinde bu böyle. Motivasyonda bir de şu da etkili. Kendi konumlandırmanı yapmak. Biliyorsunuz ülkemizde bazen bir araba markası bir insanın iş hayatındaki kariyerini belirleyebiliyor. Ya da işte oturduğu bir semt insanların kariyerini belirleyebiliyor. Olmasa da aslında gizli bir kast sistemi bulunduğumuz yaşam içerisinde mevcut. Yani insana insan olarak değer verildiği çok söylenemez. Bu genel olarak toplumun neredeyse tamamında mevcut. Yani sizin ne düşündüğünüz, ne yaptığınız ya da amacınızın ne olduğundan ziyade insanlar sizin maddi gücünüzle, farklı kariyerinizle ya da nasıl yaşadığınızla ilgileniyorlar. Wing Chun yapmanız ya da ne kadar iyi yapmanız belki bazıları için hiçbir şey ifade etmeyebilir. O derece ilgilenenler de var. Yani bu da toplum içerisinde bir kast sisteminin olduğunun göstergesi. Böyle bir sistem içerisinde eğitmenlik yapmak ciddi anlamda zor. Çünkü motivasyon düşürücü bir durum bu. Bir Wing Chun eğitmeninin Wing Chun eğitimi vererek milyoner olması, zengin olması çok mümkün değil. Çünkü gerçekten zor şartlar altında para kazanılıyor ve alınan paralar toplandığında Wing Chun okulunda gider, gelir ve komisyonla spor salonlarında eğitim verenlerin aldığı, verdiği komisyonlar sonrası eline kalan para çok cüzi miktarlar. Bu miktarlarla bu ana ve temel iş olarak yapılamaz. Kariyer açısından insanlar genelde Şöyle bakıyor. Ne kazanıyor, neyi var, nasıl gidiyor? Bunu insan ister istemez hissediyor. O da eğitmende motivasyon düşüklüğüne neden oluyor. Yani bu işe ağırlık verme isteği geri planda kalıyor. Bu geri planda kalış eğitim kalitesinde düşüklüğe neden olabiliyor. Nasıl? Ana meslek olarak yapmadığında ya da yeterli kazanç almadığında ya da verdiği emeğin karşılığını almadığında ister istemez performans düşüklüğü ortaya çıkmış oluyor. Antrenmandaki verimi, başarısı, bir öğrenci üzerinde ona kurduğu başarı hedefi, her şey bir anda değişiklik gösterebiliyor. Eğitmen öğrencileri kişisel olarak, yani gruplar 50 kişi de olsa, 60 kişi de olsa, 5 kişi de olsa, 3 kişi de olsa öğrencilerin şeklini, tarzını, öğrenme yöntemini, onların koordinasyon şekillerini algılayabilmeli. Ve öğrenciye eğitim verirken aynı konuyu farklı yöntemlerle öğretebilecek kapasiteye sahip olabilmeli. Bunları yapabilmek için de o eğitime, o derse adapte olabilmeli. Bu adaptasyon için de bir kazanç elde etmeli ve öğrencilerden de verim alabilmeli. Yani verdiği bilginin, verdiği eğitimin karşılığını yetenek olarak alabilmeli. Sözlerin yetenekler üzerindeki etkisi sıfır gibi bir şeydir. Yani siz herhangi bir öğrenci dövüş hocasına sen harikasın, sen süpersin. Bunu onu herhangi bir spor salonuna gönderseydiniz herhangi bir hocaya da aynı cümleleri kurabilirdi. Çok bir şey değişmezdi yani. Çok ağızla söylenen övgüler ciddiye alınmayan övgülerdir. Kıyaslamalar eğitmenin motivasyonunu düşürür. Nasıl bu? Ahmet Hoca varmış, Mehmet Hoca ile nasılmış? Yok şu A hocası B hocasına ne yapıyormuş? Gibi cümleler yine eğitmen motivasyonu düşürmek için birebir. Çünkü eğitmen sana adapte olmak yerine onun acaba kendisinden daha iyi eğitim verip vermediğini hayal edip onunla ilgilenmeye başlıyor. Başkasıyla ilgilenen bir eğitmen kendi önünü göremez. Kendi işine bakamaz. Kendi ideali doğrultusunda gidemez. Başkalarıyla ilgilenmek eğitmenin işi olmamalı. Yani kendi asistanlarım için de bunu söylüyorum. Diğer dövüş hocaları için de bunu söylüyorum. A eğitmeni, B eğitmeni, C eğitmeni bunlar hiç önemli değil. Ben eskiden çok gergin ve agresif hareketler yapabiliyordum. Bu şöyle, geçen önüme bir tane video düştü. Aslında düşmedi, birisi attı.
Videoda bir tane İzmir'de hayatı boyunca antrenman yapmadığı belli olan bir kickbox hocası çıkmış. Wing Chun üzerine demeç veriyor. Wing Chun sahtekarlığı diye demeç veriyor. Şöyle izledim bir. Aslında şahsın sorunu Wing Chun değil. Velev ki Wing Chun bir sahtekarlık olsun, velev ki buhar olsun, boştan yapılmış bir şey olsun. Bu onu ilgilendirmemeli. Yani bugün bir saadet zinciri ya da bir para kazanma ağı beni ilgilendirmiyor. O kickbox eğitmeni. Yani o kickbox yapmalı. Ama kickbox yapmak dışında hedefine bir rakip koymuş ya da bir düşman koymuş ya da bir sistemi düşman koymuş. Eleştiriden ziyade hakaret ve iftira ile hayatına devam ediyor ve TV kanalında, gerçi TV 3. sınıf bir TV kanalı, izleyenin olduğunu düşünmüyorum. Yerel bir TV kanalı. Orada bunu konu yapıp konuşuyor. Şahısların profillerini görseniz, yani atmayacağım videoyu popüler olmasın ya da ismini de vermeyeceğim. Hayatları boyunca hiç şınav bile çekmedikleri o kadar bariz belli ki. Yani yanında genç bir çocuğu almış. Her söylediğini peygamber gibi onaylatıyor kafasıyla. Garip bir değişik tarz insanlar. Yani ülkedeki en büyük sorunlardan bir tanesi de bu tarz embesil diyorum ben bunlara. Embesil insanların oluşu. Yani benim sahtekar olduğumu hayal edin. Wing Chun diye hiçbir şeyin olmadığını hayal edin. Yaptığım sistemi hayal edin ya da dövüş tarzını ya da yapılışını. Eğer böyle bir şey olmadıysa bile farz edin ki yok. Ama yaptığım şey bence başarılı bir sistem. Velev ki bunu ilk defa ben yapmış olayım. Ben o zaman daha çok takdir edilmeliyim. Yani bunu ilk ben yaptıysam ben daha çok takdir edilmeliyim. Bu sistem zaten var ve ben öğretiyorum. Ama onun söylediğine göre bu yok ve sahtekarlık. Ama ben yaptığımda ya da asistanlarım ya da öğrencilerimin kapasitesini gördüğümde başarı büyük oranda. Hep şey derler borsada ya da işte ekonomik piyasalarda, ekonomik okuryazarlıkta acemiler şanslı olur derler. Ve girerler 3-5 para kazanırlar, kendini usta sanarlar. Ama bu ustalık afaki bir yöntem ile devam ediyorsa aslında o bir yöntemdir. Yani sizin yaptığınız analizler, geçmişten bugüne kadar gelen teknik bilgiler bazen boşa çıkabilir. Yani ortada bir başarı varsa ve dövüş kabiliyeti gerçekten işe yarıyorsa geçmişini çok sorgulamak da önemli değil özünde.
Yani insanlar sadece kendi eksikliklerini, kendi kayıplarını, kendi öğrencilerinin başka sisteme kayışını problem edip eleştiriye gidebiliyorlar. Bu da eğitmende motivasyon eksikliğine neden oluyor. Bunu izleyen öğrenci kafasında bir acaba diye antrenmandan soğuyabiliyor. A sistemi, B sistemi, C sistemi. Hedefe kilitlenmemiş bir öğrenciyle öğrenciyi yetiştirmeye niyeti olmayan bir eğitmen başarıya ulaşamaz. Yapmış olduğunuz şey Wing Chun, yapmış olduğunuz şey karate, yapmış olduğunuz şey tekvando, ne yapıyorsanız. Dövüş hedefi yoksa, ama sizin hedefiniz ne? Maç hedefi ise maç hedefi olarak düşünün bunu. Bizim hedefimiz dışarıda saldırıya uğradığımız sosyal hayat içerisinde kendimizi müdafaa etme hedefi. Bu hedefe dönük bir çalışma yapabilecek potansiyele sahip değilsem zaten hiçbir şey yapamam. Yani sistemi öğrenmek de çözüm değil. O sistemi uygulayabilmek gerekiyor. O yüzden dışarıdan gelen etkenler de hiçbir zaman bitmeyecek. Bu etkenler 96 yılından beri var. Rahmetli Selahattin Bıyıklı'yla bir gün bunu muhabbet ederken konuşmuştuk. Hani kickbox, Wing Chun mücadelesi vardı bir dönem ki biliyorsunuz Selahattin Bıyıklı Türkiye'ye kickbox getiren kişi. Otururken niye böyle dedik? Aslında Selahattin Bıyıklı'yla bizim aramızda bir mücadele hiç olmadı. Hatta Sami Bıyıklı'yla uzun yıllar birlikte çalıştık. Yani baktığınızda bizim aramızda bir mücadele yokken öğrencilerin forumlardaki çatışması kanlı bıçaklı devam ediyordu. 95, 96, 97, 98, 99, 2000'e kadar bir kickbox Wing Chun mücadelesi vardı. Sonra 2000'li yıllarda 2001, 2002, 2003 bazı Türk dizilerinde bir Aikido revaçı, Aikido'nun böyle bir yükselişi vardı. Bu yükselişle birlikte bir Aikido Wing Chun mücadelesi oldu ama çok olmadı o. İki tarafta daha mülayim ve daha sakindi ve tartışan insan sayısı da azdı. Yine 3-5 dengesizin tartışmaları devam etti. Bir de o dönem sosyal ağlar yoktu, forumlar daha popülerdi ve insanlar durmadan anlamsız şeyler yazıyordu her zamanki gibi. Olmayan şeyleri yazıyorlardı. Daha sonra ortaya bir boks ve tekvando furyasıyla birlikte Muay Thai'cılar çok aktif yazılar yazdı, kıyaslamalar yaptı. Özünde sistem eğitmenleri, başarılı insanlar bir başka sistemle ilgilenmiyor. Bakın, kıyaslama yapanlara, bir başka sistemi eleştirene, sistemler üzerinde aşağılayıcı cümleler kuranlara, eğitmenlere baktığınızda başka dedikodular yapan insanlara bakın. Hepsi başarısız. Hiçbiri hem dövüşemiyorlar hem de öğrencileri yok. Dolayısıyla ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Yani mücadeleyi sadece bu yöne itiyorlar. Bu da onların enerjisini alırken kaliteli eğitmenlerin de motivasyonunu düşürüyor ister istemez. Yani siz etkilenmeseniz de bir yerde bu durum bilinçaltınızda kalıyor ve bu sizin yani acabanız oluyor. Bu ülkede bu iş ne kadar yapılabilir diye düşünmeye başlıyorsunuz ister istemez. Yapmak, yapmamak arasında gelip gidiyorsunuz. Ve bu hiç bitmeyecek gibi geliyor. Çünkü yıllar geçti. Şimdi MMA kıyaslaması var. Mesela MMA üzerine. MMA diye bir sistem yok. Yani MMA eğitmeniyim diyen kişi yalan söyler. Çünkü MMA diye bir eğitim yok. MMA işte herhangi bir dövüş sisteminde uzman olan birinin dövüş mesafelerine yer dövüşü, ayakta dövüş, tekme ile dövüş, yumruk ile dövüşü böyle sınıflandırırsak hepsinden biraz bilgi verip karan kişiye denir. Yani mix etmiş kişi, dövüş sistemlerini mix etmiş kişiye MMA eğitmeni denir. Yani MMA'yı bir sistem gibi sunmak da büyük hata. İşte tekvando kökenli bir MMA eğitmeni ile karate kökenli bir MMA eğitmeni ya da Wing Chun kökenli bir MMA eğitmeni eğer varsa bilmiyorum, ben tanımıyorum. Farklıdır. Yani birbirinden çok farklıdır. O yüzden kıyaslamalar da insanı yoruyor. Özellikle ayrıntılara giriyorum, dağıtabiliyorum konuyu, kusura bakmayın bunun içinde ama daha çok algılayabilin diye bu durumu anlatıyorum. Motivasyon düşüren etkenler hiçbir zaman bitmiyor. Bir eğitmenin kendini iyi hissedebilmesi için şartların iyi olması gerekiyor. Hem kazanç yönünden, hem öğrencilerin başarısı yönünden, hem de öğrencilerin başarıyla birlikte gelen motivasyonla kendi başarısı ile şartlar iyi hale gelirse eğitmen de motive oluyor. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sevgilerimle.